Türkiye'de 8 milyon lise ve üniversite öğrencisi var ve bunlar oy kullanacaklar. Bunların sayısı az bir orana denk gelmiyor. Onlar Türkiye'nin en büyük partisi ve bu solcu bir parti. Murat Kurum ve İmamoğlu arasındaki seçim sadece üniversite gençleri arasında yapılsa, sadece onlar arasında yapılsa, Murat Kurum'un karşısına kimi ya da neyi koyarsan koy, üniversite gençlerinin %85'i kurumun karşısındakini seçerler. Erdoğan'ın partisinin üniversitelerde hiçbir varlığı veya faaliyeti yok. Solcular Türkiye üniversitelerinde başka isimler altında faaliyet gösteriyor. Türkiye üniversitelerinde hocalar için, namaz için vesaire, Kur'an'ın icazına ve Allah'ın varlığını ispat için, İslam'ın mükemmel bir din olduğunu, İslam medeniyetinin Avrupa medeniyetinden çok daha üstün olduğunu anlatmak için, bunları yapmak için herhangi bir ortam yok. Yani Murat Kurum ve Erdoğan'ın partisi, aslında Üniversiteler Partisi ile yarışacak. Kim kazanacak? Erdoğan'ın partisi mi, Üniversiteler Partisi mi? Ve 4 sene sonra Türkiye'nin başkanını işte bu parti belirleyecek. Gelin devam edelim. Çünkü sadece İstanbul değil, Ankara, Diyarbakır, Edirne, İzmir vesaire seçimlerini de Üniversiteler Partisi belirleyecek. Bu yüzden Türkiye'deki siyasi sistemin büyük bir problemi var. Siyaset halimleri der ki büyük şehirler devrimleri üretir büyük şehirler ve üniversiteler hakim parti olan Erdoğan'ın partisine karşı. Bunun yanında kırsal kesimse iç savaş üretir ama devam edemez çabuk ezilir. Ve bu da oldu. Selanik İstanbul'u ele geçirip devrim yaptı Sultan Abdülhamid'i ve Osmanlı'yı düşürdü. Bu olaya kırsal kesim karşı çıkmaya çalıştı fakat bunda başarılı olamadı. Bunu başaramadı, evet. Murat Kurum, üniversitelere ulaşabilir mi? Asıl soru bu. Bu çok önemli bir sorun. Murat Kurum'un arkasındaki medya ekibini araştırdım. Murat Kurum'un arkasında hiçbir medya ekibi olmadığını gördüm. Gençlere nasıl ulaşacak? Mesela burada Murat Kurum'un Twitter hesabını görüyoruz. Sadece 800 bin takipçisi var. Hayal edin, o bir bakan ve 800 bin takipçisi var. Ekrem İmamoğlu'nunsa tam 9 milyon takipçisi var. Yani Murat Kurum bir üniversite öğrencisine ulaşıp ikna etse, bunun yanında İmamoğlu, 10 üniversite öğrencisine ulaşıp onu ikna edebilme olanağına sahip. 1'e karşı 10. Aradaki farkı hayal edebiliyor musunuz? Gelelim YouTube'a. Murat Kurum'un YouTube kanalında sadece 3000 takipçisi var. İmamoğlu'nun YouTube kanalında ise 688 bin takipçi var. Instagram da aynı şekilde. Murat Kurum'un 475 bin takipçisi varken Ekrem İmamoğlu'nun tam 7,5 milyon takipçisi var. Yani Ekrem'in 15 kat fazla takipçisi var. Murat Kurum'un bir üniversiteli takipçisi varsa, İmamoğlu'nun 15 üniversiteli takipçisi var. Bunun anlamı, Murat Kurum, bakanken de bir medya ekibi, ne yazık ki yokmuş ve AK Parti'de geçen seneler içinde Murat Kurum'u adaylığa hazırlamamış. Evet, bu olmuş. İşe şimdi başlayacaklar. Seçime ise sadece iki buçuk ay var, 31 Mart'ta. Erdoğan'ın partisi Mideler Savaşı ile meşgulken, Solcular Akıllar Savaşı'nda. Bakın solcular medyada nasıl çalışıyorlar. Görüyor musunuz? Gençlere Instagram'la ulaşırsın ve bunların çoğu üniversite öğrencisi, oy kullanacaklar. Peki Murat Kurum nerede? Sen bakansın, başarılısın, o kadar çalışıyorsun. Koca bir bölgeyi yeniden inşa ediyorsun, canın çıkıyor. Ama millet senin çalıştığını bilmiyor. Gençlerin üniversite öğrencilerinin Murat Kurum'un çalıştığından haberleri var mı? Yok. Hakim parti olan Erdoğan'ın partisi AK Parti'nin medya ekibi nerede? Evet, yoklar. He bu arada AK Parti ile benim hiçbir alakam yok. Partiden hiç kimseyi tanımam. Ama Eser konuşuyor burada. CHP'nin medya ekibi çok başarılı. Gerçekten olay bu. Haklıya hakkını vermek lazım. İmamoğlu'nun arkasında çok güçlü bir medya ekibi var. Twitter'da, Instagram'da vesaire Ekrem kendisi yazmıyor elbette. Murat Kurum da bakan projelerle, köprülerle, okullarla, deprem bölgesiyle vesaire uğraşıyor. Adam çalışıyor, durdurak bilmiyor. Ama arkasında Murat Kurum'un yaptıklarını halka anlatacak bir medya ekibi yok maalesef. Bu da Murat Kurum'un TikTok sayfası. Sadece 90 bin takipçisi var. Murat Kurum'un paylaştığı videolar 235 bin, 91 bin, 21 bin, 400 bin gibi izlenme sayılarına ulaşmış. Evet, bir de şimdi diğerininkine bakacağız. Ekrem İmamoğlu'nunsa TikTok'ta 1.2 milyon takipçisi var. Videoları 11 milyon, 5 milyon, 7 milyon vesaire izlenmiş. Evet, durum böyle. Burada da Murat Kurum 16 milyon İstanbulluya sesleniyor. Dikkat edin, bir kişi kamerayla çekiyor. Mikrofon bile kullanılmamış. Evet, yok. Yani videodaki ses oda sesi. Ve oda sesi de yani kulağa tırmalar. Adaylık ilanında bile uzman bir kameraman orada bulunmuyor. Yok, basit. İstanbullulara doğal aile içinde gibi bir hitap olmasını istemiş olabilirler, evet. Bunu düşünmüş olabilirler. Ama o durumda bile huzur verici bir ses, ve ışık olması sağlanabilirdi çünkü videonun çok izlenmesi lazım. Nerede arkasında bir medya ekibi. Bu adam İBB başkanlığına aday oluyor, değil mi? İstanbul 16 milyon nüfusuyla adeta bir devlet. Azerbaycan'dan, Yunanistan'dan vesaire daha büyük. Ekibimizle tüm arkadaşlarımızla birlikte çıkacağız. 16 milyon İstanbullu için çıkacağız. Ee, ve burada İstanbul'un bu karmaşasını, düzensizliğini İnsanlarımızın deprem riski kaygısını hep birlikte ortadan kaldırmak için tüm ekibimizle, tüm arkadaşlarımızla ki uzun zamandır benimle beraber çalışıyorsunuz.